Merhaba değerli yatırımcılar, Borsa ve Kap Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Bugün Akfen Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın 26 Ocak yani bugün itibariyle yapmış olduğu finansal duran varlık edimi hakkında bilgilendirmek istiyordum sizleri. Akfen, Isparta Yurt Yatırım AŞ firmasının %100 bedelini olarak tamamını satın almış bulunmakta. Isparta Yurt Yatırımlar AŞ'nin faaliyet konusu yurt yatırımları yapmak ve kiralamak. Şirketin Isparta'da 4032 yataklı ve Kütahya Dumlupınar Üniversitesi içerisinde de 3200 yataklı. Kredi Yurtlar Genel Müdürlüğü'nün de 13 yıl kalan kiralama süresiyle 2 yurt yatırımı mevcutmuş. Edinilen finansal duran varlığın sermayesi 78 milyon TL olarak görülmekte. Satın alma yöntemiyle alındı bu Akfen tarafından ve peşin olarak 26 Ocak itibariyle alındı. 78 milyon paya karşılık beher alış fiyatı 2.76 TL'den toplam 215 milyon TL olarak değer biçildi. Edinilen finansal varlığın tamamını Akfen aldı. Yani şirketin tamamını eline geçirmiş bulunmakta. Yatırımlar için de şirketin yani Akfen'in %100 ortaklığı olması, hissedarlarının %49'unun Akfen İnşaat Turizm AŞ'ye ve %49'un da Akfen Holding'e ait olduğunu bildirmişler. Takas ve Sanayi Kalkınma Bankası bizim bu raporu değerlemiş ve değerleme sonucunda 242 milyon 382 bin TL bulmuş. Fiyat değerinin %11.3 altında bir satın almayı gerçekleştirmiş Akfen. Size aktaracaklarım bu kadar. Lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Selamlar, saygılarımla.